Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayacağız. Bakalım aklınızdaki insanlar için neler söyleyeceğiz. Bunlar peş peşe geldi, alacağım. Şimdi açarak gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şu anda bakın bu kişiyle alakalı hiçbir şey olmuyormuş gibi gözükebilir size. Hani her şey aynı sıradan diye ama değil. Bakın burada bir şeyler değişiyor. Bir dönüşüm ve değişim içerisinde olduğunuzu söyledi. Evet, aklınızdaki insan önceden kötüydü. Belki size kötü davranıyordu. Hatta birbirinizden çok farklı da olabilirsiniz. Yani hani siz ona iyiyken, şeffafken, belki daha konforlu hayat yaşıyorken o daha kötü bir hayatın içinde olabilir. Ee, burada ve e, bu durum ikinizi de etkilediğini söylüyor. Ama şunu söylüyor, eski bir dönem bitti, artık geçmiş bitti, geçmişi kapatıyoruz, geçmişte yaşadıklarınızı kapatıyorsunuz ve yeni bir dönem başlıyorsunuz. Bakın ilk olarak zaten bu şekilde başladık. Bence de güzel. Ee, yeni bir dönem başlıyor. Bu kişilerle ilgili e, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunu söyledi. Devam edelim. Hmm. Bakın bu kişi gerçekten bir şeylerden vazgeçmek üzere. Dün gece özellikle gökyüzünde su elementleri çok fazlaydı. Rüya görmüş olabilirsiniz. Ya da bakın gerçekten şu da olabilir. Partneriniz de görmüş olabilir ama eğer bir şey görmüşseniz bu boşa değildi. E, çünkü ben de çok fazla enerji hissettim dün gece arkadaşlar. Çünkü yoğun bir enerji olduğu için. Ama bakın burada e, vazgeçtiğini söylüyor aklınızdaki insan. Bu da neyden biliyor musunuz? Artık alıştığı düzenden. Yani burada zaten diyor ki eski, bakın eski bir dönemi bırakıyor. Yeni bir döneme doğru gidecek. Burada vazgeçiyor. Yani tutunduğu daldan, inat ettiği yoldan bir vazgeçme enerjisi içine giriyor. Bir vazgeçme noktası olacağını söylüyor. Ee, şunu şu şekilde de hissettim açıkçası. Hani sizden de çok vazgeçmeye çalışmış ama bence yapamamış. Bu daha çok şudur. Ee, aklınızdaki insan tutunduğu şeyleri bırakma noktasında. Örneğin e, ilişkinize engel olan, sana gelmesine engel olan bir nokta varsa ki bunun tutunduğu, ki var, var ki burada çıkıyor arkadaşlar. Bu durumdan çıkacağını söyledi.
Yeni bir sayfa açacağını söyledi aklınızdaki insanın. Yeni bir yön belirleyeceğini söyledi. Evet bakın çok fazla kendini sıkıştırmış bir kafesin içinde gibi. Bakın şöyle düşünün. E, bu sizinle ilişkideyken bir kafeste düşündü kendini. Belki öyle değildi ama ya özgürlüğü kısıtlıydı, ya hayatı konforu iyi değildi, ya etrafındaki insanlar, ya da şu vardı. Ya biz zaten olamayız ki, ben ona emek de versem, çabalasam da zaten gitmeyecek. Zaten bir gün ayrılacağız ve kendime niye bu kadar eziyet yapayım? Hani bu saatten sonra kendimi niye bu kadar yorayım gibi. Bakın kendi kendini kapattığını ve zihin, burası zihin daha çok ve kendi kendini çok fazla kapattığı e, bakış açısında olduğu, sıkıştığı. Aslında e, siz onu hani geliyor gidiyor hiçbir şey yapamıyor gibi görüyorsunuz ama bakın o zaten hareket edememiş, sıkışmış. Hani sizi izliyor, görüyor, belki bir şey söylüyor ama ortada bir şey yok. Çünkü kendi kendini kapattığını söyledi. Kapatmış kendini. Şu anda da ruh hali bu şekilde bir kapanıklık var. Çünkü artık bir şeyleri bırakmak üzere. Bakın şu da olabilir. Şimdi eskisi kadar bu kişiye yoğun değilsiniz. Bu kişi sizi de merak ediyor. Hani benden gerçekten vazgeçti mi? Gerçekten bitti mi? Buraya kadar mıydı? Yoksa aynı yerde mi? Biz ne noktadayız? Nasıl devam etmeliyiz? Nasıl gideceğiz gibi. Ama benim burada anladığım şey şu. Aranızdaki durum çok yüksek. Yani çekim çok yüksek. Heyecan çok yüksek ee, ama bunun bir sonu yok gibi gelmiş partnerlerinize. Yani her şey çok güzel ama bunun bir sonu yok. Tıkanmışlar burada. Bakın aynı şey işte, çaresizlik. Sonu yok. Yani bu kişi geçmişte çok çaresizmiş. Gerçekten çok çaresizmiş. Ben diyor o kadar umudumu yitirdim ki hayattan, senden, kendimden. Çaresizdim diyor. Hiçbir şeyi değiştirebilmeye gücüm yoktu, enerjim yoktu. Ve bakın şu anda bu kişi hala duruyorsa da çaresiz. Seni düşünmediği için değil. Çaresiz. Bak bazen bir insana hep zarar verdiğini bile düşündüğünde kendini çaresiz hissedersin. Mutlu edemediğini, yetemeyeceğini, güzel bir gelecek veremeyeceğini, hani bunları düşündüğünde de e, gerçekten kendini çaresiz edersin. Ne yaparsın? Düşünmemeye çalışabilirsin, kendini tutmaya çalışabilirsin. İlla ki birileriyle kendini oyalamaya çalışabilirsin. Ha diyeceksin ki evet hani bu bir sevgi değil mi? Hani insan sevse bu şekilde yapabilir mi? Evet, İnsan sevince her şeyi yapabiliyor ama şunu düşün. Hayatında bazı şeyleri değiştiremeyeceksen, karşındaki insana mutluluk veremeyeceksen ya da hep böyle azını vereceğini düşünüyorsan, e, Bu şekilde olabilir karşınızdaki insanlar. Ve de zaten hep bir hırçınlık var bu kişide, agresiflik var. Bunun sebebi de bu olabilir. Yani bakın burada e, çaresizlik içerisinde siz de öylesiniz aslında. Baygınlık geçirmek üzeresiniz. Gerçi sıcaklar inanılmaz yüksek. E, bilmiyorum bu sıcaklarda insan nasıl durabiliyor? Gerçekten çok sıcak. Ee, burada hani baygınlık vermiş aklıma geldi ama gerçekten siz duygusal konularda da öyle. Ama bu kadar daralmanıza gerek yok. Bizler e, bir telefon kadar uzağındayız. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler de bize ulaşabilirsiniz. Bakın biraz da araya gurur girmiş. Az önce dediğim gibi şimdi ondan gerçekten vazgeçtiniz mi, geçmediniz mi? Hani ne haldesiniz? Ne durumdasınız? Ee, bunu merak ediyor. Gurur da yapıyor. Yani işin tuhaf yanını ben bunu da hiç anlamış değilim. Hani bazen çıkıyor bu. Çünkü bakın hani sizden vazgeçen o, tamam mı? Sizi vazgeçmeye zorlayan da o. Ama gurur yapan da o. Yani burada neyin gururunu ve neyin e, duruşunu. Yani şu an ikiniz de birbirinize gurur yapıyorsunuz. E, bir savaş içerisindesiniz. E, aklınızdaki insan da size gurur yapıyor. İşte ben vazgeçtim, hayatıma bakıyorum imajı çiziyor olabilir. Ama altta diyor ki hayır, mutlu değil, çaresizlikten bu şekilde yapıyor. Bir de gurur. Tabii bu gurur meselesi farklı noktada da olabilir. Hani ya ben erkeğim, şunu yapamam, benden bunu istiyor. Benim çevrem var, benim ailem var, ben bunu şu şekilde yapamam. Bazılarınız için aklınızdaki insan onu da düşünmüş olabilir. Burada bakın özgür olmak istiyor. Tam da burada geldi. Bu kafesten çıkmak istiyor. İlişkinizde belki onu kısıtlamadınız. Ama karşınızdaki insan şunu hissetmiş olabilir. Ben bununla olursam beni çok kısıtlayacak, yönümü değiştirecek, yapmak istediklerimi yaptırmayacak, her şeyi yanlış diyecek ya da istediğim kadar özgür olamayabilirim gibi düşünmüş olabilir. Ama aynı zamanda da artık bu düşüncelerden uzaklaşıp aklınızdaki insan diyor ki ben özgür olacağım, kendi fikirlerimle karar vereceğim, kendime yöneleceğim, kafamı toparlayacağım, e, kimseden etkilenmek istemiyorum noktasında bir özgürlük arayışı var. Çünkü kendi kendine karar veremiyor. Sürekli birinden etkileniyor. Zaten şunu da söyleyeyim. Bakın ilişkinize dışarıdaki insanların fikirleri çok etkilemiş. Çünkü aklınızdaki insanın böyle durduğuna bakmayın. Hani illa ki bahsetmiş ve belki de her şey güzel gidiyor. Biliyorsunuz yani şu an ilişkilerin e, Temeli çok zayıf. Herkes içinde bir mutsuzluk yaşıyor. Belki bu kişi bahsediyor, mutlu oluyor. Eşi, dostu, arkadaşı kıskanıyor ya da kıskanmak da zorunda değil, imreniyor. Ya da diyor ki işte biz beraber takılacağız, ciddileşmesin, şunu yapsın, kafasını karıştırıyor. Yani bu kişinin etrafındaki insanlar da çok iyi değil bence. Ama aynı zamanda da aklınızdaki insan biraz özgürleşmek istemiş. Bakın zaten geçmişte çok sizden geri durma enerjisi var. Bu, bu dönemlerde olmuş olabilir. Hani bir anda kapıyı kapatıp çıkıp gitmiş olabilir. Sert bitişler de yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle alakalı. Ya da işte konuşurken çok özgür, başına buyruk. Hani sizi çaresiz bırakıyor olabilir. Hani şunu düşünebilirsiniz çünkü. Ee, e, nasıl desem sana? Gitsen olmuyor, kalsan olmuyor gibi bir durum e, yapmış olabilir açıkçası. Evet. Bakın burada yanlış olan bir durum olmuş. Bu durumdan çıkmak istemiş de gözüküyor. Hmm, aslında şu anda çıkmak istiyor bence. Bir yanlışın ve bir hatanın içerisinde ve sizden utanç duyuyor. Hatalı çünkü. Araya hatalar sokmuş. Ya çok fazla flörtöz ya da başkasına almış olabilir. Ee, bundan şu an hiç hoşlanmıyor. Kurtulmak istiyor. Bakın. Şimdi evet e, gurur yaptı. Hayatına yöneldi. Şimdi bu durumdan çıkmak istedi. Çünkü artık bu durumu devam etmek istemiyor da çaresiz. Ne yapacağını bilmiyor bu durumda. Bir, bir sıkı, e, sıkışmışlık var bu kişide. Kartlar ne kadar birbirleriyle aynı geldi gerçekten. Gerçi biliyorsunuz hani ben kart insanı değilim. Daha çok duru görüye biz alışmış insanlarız ama şunu söyleyeyim. Bakın buradaki kişi sizi özlemiş. Yolunuzu gözlüyor. Ne olursa olsun bir hasret, özlem var bu kişide. Size karşı şu an duygularını da görme isteği var. Şu an bir dönemeçtesiniz. Bakın görüyorsunuz. Bu kişinin hayatında büyük kırılmalar oluyor şu an. Birazcık daha gurur yapabilir. Kendini farklı imaj hissettirebilir. Buna takılmayın. Çünkü sizi özlemiş. Bu özlemle birlikte sizi yoklayabilir. Ama henüz hazır değil. Hala süreçleri var. Buna da biraz e, dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Çünkü çok gitgelli olduğunu söyleyebilirim karşı tarafın. Ya bu sadece seninle alakalı bir durum değil. Kendisi de bu şekilde hissediyor ve bence bir kere kafada oturtmamış. Kafada oturtmadığı için de bu yüzden sana e, git gelli hissediyor olabilir.
Ama dediğim gibi bu süreçte o sizi çok çok özlemiş. Önümüzdeki süreçlerde de sizi özlemi yükselecek ve bununla da birlikte kendini belli edebilir. Bakın burada zaten söyledi birçok şey dönüşümle başladık. Açtığımız ilk kart da öyle geldi. Bakın ilk dönüşümle başladık. Demek ki burada bir şeyler değişiyor şu an. Gözükmese de ki unutmayın yani doğum bile sancıyla başlıyor. Ne kolay ki dünyada. Ee, burada bir dönüşüm içerisindesiniz. Şu an göremeseniz de birçok şey değişiyor arkadaşlar. Tabii bunu zaten süreç süreç burada sizlere her gün okumalar paylaşıyoruz. Ee, okumalara devam edeceğiz. Bugün için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Aklınızdaki insanlar için. Güzel bir enerjiydi bence bugün. Sizler de bu enerjiyi mutlaka alın, kabul edin. Yorumlar kısmına atarak, bu videoyu beğenerek, abone olarak. Çünkü burada sadece sizlere enerjiye özel olduğu için bu enerjiye dahil olduğunuzu göstermiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bugün için bunları söyleyeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.